Merhaba sevgili öğrenciler. Nasılsınız? Evlerde sanırım oldukça sıkılmış bir haldeyiz. Az zaman kaldı. İnşallah bu virüs belasından bir an önce kurtuluruz diye düşünüyorum. Ama derslerimizde tabii ki bu arada geri kalmamamız için uzaktan eğitimimize beraber devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz hareket fizikteki önemli konulardan bir tanesi. Doğada pek çok hareket gerçekleşiyor. Bu hareketleri bugüne kadar inceledik. Bugün yine değişik bir hareket üzerinde duracağız arkadaşlar. Şimdi doğada birçok olayda ard arda kendini tekrar eden hareketler görülür. Bu hareketler sağa sola ya da yukarı aşağı yönlerde salınım hareketi olarak gerçekleşmektedir. Örneğin sallanan bir sandalye, parkta salıncakta sallanmakta olan bir çocuk veya duvara asılı olan saatli bir sarkacın yapmış olduğu hareket bu salınım hareketine örnek gösterilebilir değerli arkadaşlar. Bir sistemin sabit bir nokta etrafında yaptığı salınımlara fizikte arkadaşlar titreşim hareketi denir. Belli bir zaman aralığında kendini tekrarlayan salınımlara ise periyodik hareket denmektedir. Periyodik hareketler çeşitlerinden biri de basit harmonik harekettir. Kısaca biz buna BHH diyoruz arkadaşlar. Evet. BHH şeklinde ifade ediyoruz. Sürtünmesiz ideal bir ortamda denge konumundan eşit uzaklıktaki iki nokta arasında gelip giden cismin yaptığı harekete basit harmonik hareket yani BHH ismini veriyoruz arkadaşlar. Her salınım hareketi basit harmonik hareket değildir. Bir salınım hareketinin basit harmonik hareket olması için sabit bir noktadan belli bir yörüngede uzaklaşması ve cisme etkiden kuvvetin büyüklüğünün denge konumuna göre uzaklığa bağlı olarak değişmesi gerekmektedir. Bu şekilde eğer olursa arkadaşlar bu harekete basit harmonik hareket ismini veriyoruz.
Sürtünmesiz bir ortamda doğru üzerinde sabit iki nokta arasında periyodik olarak gidip gelen cisimlerin yaptığı harekete basit harmonik hareket denir. Bir yayın ucuna bağlı olan kütlenin düşey düzlemde yukarı aşağıya doğru salınım hareketi veya bir ipin ucuna bağlı kütlenin bu şekilde sağa sola yapmış olduğu salınım hareketi ya da müzikte kullanılan metronom denen aletin bu şekildeki yapmış olduğu salınım hareketi fizikteki basit harmonik harekete örnek olarak gösterilebilir. Fizikteki bütün konularda olduğu gibi basit harmonik hareketin de daha iyi anlaşılabilmesi için basit harmonik harekette geçen bazı kavramların öğrenilmesi gerekmektedir. Basit harmonik hareketle ilgili kavramlardan birincisi denge noktası dediğimiz noktadır. Denge noktası cismin hareketsiz olduğu noktaya o cismin denge noktası denir. Örneğin yayın ucuna bağlı olan kütlenin O noktasında iken, yani serbest halde iken herhangi bir hareketi var mı? Yok. Öyleyse bu O noktası bu harekette denge noktası olarak ifade edilmektedir. İkinci bilmemiz gereken kavram ise arkadaşlar genlik. Basit harmonik hareket yapan bir cismin denge noktasına olan en büyük uzaklığına genlik denir. Şimdi basit harmonik hareket, yani cisim diyelim ki K ve L noktaları arasında ne yapıyor? Gidiş, geliş hareketi yapıyor. Yani sağa sola bir titreşim hareketi gerçekleştiriyor. Peki bu titreşim hareketini gerçekleştirirken cismin denge noktası yani O'ya olan en büyük uzaklığını arkadaşlar ne diyormuşuz? Genlik diyormuşuz. Genlik dediğimiz ifade küçük r harfi ile gösterilir. Uzaklık olduğu için birimi uzunluk birimi olan metre ile ifade edilmektedir.
Yatay bir düzlemde bir yayın ucuna bağlı olan kütlenin sola ya da sağa doğru yapmış olduğu bu salınım hareketinde arkadaşlar O noktasını denge konumu olarak düşündüğümüzde OA uzunluğu ve OB uzunlukları, OA uzunluğu ve OB uzunlukları birbirlerine eşit olup bu uzunluk genlik olarak adlandırılır. Yani basit harmonik hareket yapan bir cismin denge konumuna olan en büyük uzaklığına biz fizikte genlik diyoruz ve onu küçük r harfiyle gösteriyoruz arkadaşlar. Diğer bir önemli kavram ise arkadaşlar uzanım. Uzanım, basit harmonik hareket yapan bir cismin herhangi bir anda denge noktasına olan uzaklığına uzanım denir. Yani yine cisim K ve L noktaları arasında harmonik hareket yapıyor. Yani sağa sola giderken herhangi bir anda, örneğin bu bir anı durdurduğumuz gibi düşünün. Hareket gerçekleşirken bir an için durdurduğumuzu düşünün. Cismin bulunduğu noktanın denge konumuna olan bu uzaklığına arkadaşlar uzanım diyoruz. Uzanım küçük x ile gösteriliyor. X sembolü ile gösteriliyor. Birimi uluslararası birim sisteminde uzunluk birimi olan metre ile aynıdır. Yani o zaman genlik ve uzanımın birimi aynıdır arkadaşlar. Sırada bunu ne göstereceğiz? Metre olarak göstereceğiz. Maksimum uzanım ise maksimum uzanım biliyorsunuz cismin gidebileceği en son noktadır ki örneğin bu tarafa giderse L, bu tarafa giderse K'dır. Bu maksimum uzanım genlik ismini alıyor. Yani o zaman burası ne oluyor? R, burası ne oluyor? Eksi R oluyor. Minimum uzanım neresidir? Tam denge konumudur. Denge konumu. O zaman minimum uzanım ise nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Demek ki maksimum uzanım genliğe eşit, minimum uzanım ise sıfıra eşit olmalıdır. Basit harmonik hareket yapan hareketlinin herhangi bir andaki denge konumuna olan uzaklığına uzanım yani x denir.
Küçük x uzanımın sembolüdür arkadaşlar. X yerine bazen Y harfi de kullanılabiliyor. Yani Y ile de biz uzanımı gösterebiliyoruz. Örneğin burada cisim yatay düzlemde bir salınım hareketi gerçekleştiriyor. Eğer düşey düzlemde salınım hareketi gerçekleştirmiş olsaydı uzanımı Y ile de gösterebiliyoruz. Uzanımın en büyük değeri genlik iken en küçük değeri sıfırdır. Evet, uzanımın en büyük değerine genlik ki buna ne demiştik? R demiştik. En küçük değeri ise sıfır olarak ifade edilir arkadaşlar. Periyot ve frekans kavramları da burada bilmemiz gereken önemli kavramlardan. Periyot ve frekans kavramını daha önceki dersimizden hatırlayacaksınız. Dairesel harekette de bunu görmüştük. Burada farklı bir versiyonuyla karşımıza çıkıyor. Peki periyot basit harmonik harekette nedir? Basit harmonik hareket yapan bir cismin bir noktadan aynı yönde ve art arda iki geçişi arasında geçen zamana periyot denir. Periyot büyük T harfiyle gösteriliyor. Yani periyodun sembolünü zaten daha önceden de T olduğunu biliyoruz. Zamana dediğine göre o zaman birimi SI'da yani uluslararası birim sisteminde arkadaşlar nedir? Saniyedir. Demek ki neymiş? Periyodun birimi saniyedir. Frekans ise basit harmonik hareket yapan bir cismin bir saniyedeki salınım sayısı şeklinde ifade edilmektedir. Frekans küçük F harfiyle gösterilir. Birimi ise periyodun birimi olan saniyenin tersidir. Yani SI'da frekansın birimi 1 bölü saniye ya da matematiksel olarak saniye üzeri eksi 1 ki biz buna ne diyorduk aynı zamanda? Hertz ifadesinde kullanmıştık. Demek ki frekansın birimi 1 bölü saniye ya da saniye üzeri eksi 1, o da hertz olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. KL noktaları arasında basit harmonik hareket yapan bir cismin noktalar arasını alma sürelerini gösterecek olursak arkadaşlar, K ve L noktalar arasında harmonik hareket yapıyor. Bir de tam bu orta noktalar var ki bu noktaların noktalar arası uzaklıkların birbirlerine eşit olduğunu bize soruda vermiş. Şimdi Örneğin cisim K noktasından harekete başlayıp bu yönde gidecek, L'ye gidecek. Çünkü KL noktalar arasında diyor. K'dan başlayıp L'ye tekrardan K'ya gelmesi için geçen zaman ki buna bir salınım deniyor. Örneğin K'dan başlayıp tekrardan K'ya geldiğinde bir salınım yapmış olur. Bu hareket basit harmonik hareketle periyot olarak tanımlanıyordu. Peki K noktasından O'ya yani denge konumuna gelmesi için geçen zaman arkadaşlar periyodun 4'te 1'lik bir zamana denk gelir. Cisim KO arasını o zaman ne kadar zamanda alacak? T bölü 4'te. OL arasını da aynı şekilde T bölü 4'te alacak arkadaşlar. L'den O'ya gelme süresi o da T bölü 4. O'dan K'ya gelmesi ki bir salınım yapacak T bölü 4. Demek bu aralıkları hep eşit zamanlarda almak zorunda. Çünkü periyot T ise 1, 2, 3, 4 tane aralık olduğuna göre T bölü 4 şeklinde olacak. Yalnız K'dan P'ye giderken ki zaman ile P'den O'ya giderken ki zamanlar birbirlerine eşit olmayacak. Öğrencilerin en çok hata yaptıkları nokta bu kısım arkadaşlar. Şimdi T bölü 4'ü ne yapıyor öğrenci? KP, PO'ya eşit olduğu için hemen burayı 2'ye bölüyor. T bölü 8, T bölü 8 diyoruz. Fakat basit harmonik hareketle cisim denge konumuna doğru giderken hızlanan bir hareket yapacağı için, yani tam bu O noktasından geçerken bu en büyük değerine ulaşır hız olarak. Çünkü hızlanıyor. Hızlandığı için arkadaşlar KP ve OP aralarını eşit zamanlarda alamaz. Hızlandığı için PO arasını KP arasındaki zamandan daha kısa sürede almalıdır. Bunu yaptığımız zaman ise burada şöyle bir oran çıkıyor arkadaşlar. Örneğin PO arasını T gibi bir zaman süresinde alıyorsa KP arasını arkadaşlar 2T zamanda alır. O zaman OR arasını da yine T gibi bir zamanda alırsa RL arasını da 2T gibi bir zamanda almak zorunda. O zaman buraları topladığımız zaman 2T 3T olacak burası. 3. 3'te burası 6. 6 da geri dönecek. 12T bizim periyodumuz olacak. Yani demek ki 12T periyoda eşit. Periyot neydi? Büyük T'ydi arkadaşlar. Şimdi buradan T'yi çekersek buradan T ne çıkar? T bölü 12 çıkar. İşte PO arasını o zaman ne kadar zamanda almıştır? T bölü 12'de. O zaman KP arasında bunun iki katı olacak. T bölü 6'da. OR arasını T bölü 12'de.
RL arasında T bölü 6'da almış olacak. Sınavlarda genelde arkadaşlar bu özellik üzerinden sorular yöneltiliyor. ÖSYM'nin bununla ilgili çıkmış soruları var. Lütfen buna dikkat edin. Ve tabii bunu anlattıklarımızı söylememize gerek yok. Yazıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Mutlaka yazıyorsunuz. Bakın durdurun. Notlarınızı alın ve videoyu tekrar geri alıp tekrar izleyebilirsiniz. Bakın bu çok büyük bir avantaj. Anlamadığınız yerlerde tabii yine bize ulaşmanız mümkün. Şimdi buraya kadar anlattıklarımızı örnek sorular üzerinde inceleyelim arkadaşlar. Birinci örnek sorumuz diyor ki bir yaya bağlanmış K cismi A ve D noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır diyor. Noktalar arası uzaklıkların yani AC'nin CO'ya, OB'ye ve BD'nin de birbirlerine eşit olduğunu söylüyor. Cismin periyodu diyor 12 saniye olduğuna göre cisim AC arasını ne kadar zamanda almaktadır? Şimdi arkadaşlar bu O noktası o zaman bizim denge konumu dediğimiz nokta olacak. Tam ortasını alıyoruz. Nerede hareket ediyor? A ve D. Bakın A ve D noktaları hareket ettiğinde tam bu ikisinin ortası noktası bizim denge konumumuz olacak her zaman. Şimdi o zaman denge konumuna yaklaştığı zaman hızı arttığına göre arkadaşlar CO arasını T gibi bir zamanda aldığını düşünürsek AC arasını 2T zamanda almış olması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi CO arasını T zamanda alıyorsa OB arasını da T zamanda alacak. AC arasını 2T zamanda aldığına göre BD arasında 2T zamanda almalıdır diyorum. Şimdi buna göre düşünürsek arkadaşlar o zaman A'dan O'ya gitme süresi 3T gibi bir zaman olacak ki A'dan O'ya gitme süresi de neydi arkadaşlar? Periyodun 4'te 1'lik bir zamana eşitti. T bölü 4'tü. Yani o zaman buradan şunu yazabilir miyiz? T bölü 4 nedir? Bu ikisinin toplamıdır. 2T T daha 3T. O zaman periyodumuz 4 çarpı 3'ler dışlardan 12T olarak bulmuş oluruz. Periyodun zaten 12 saniye olduğunu söylemişti bize. O zaman buraya 12 saniye yazarsak 12 eşit 12T olacak. Yani buradan T 1 saniye çıkacak. Demek ki cisim CO arasını 1 saniyede, OB arasını 1 saniyede, AC arasını 2 saniyede, BD arasını 2 saniyede almalıdır.
Şimdi sorularımıza bakalım. AC arasını kaç saniyede alır diyor. AC arasını kaç saniyede alır o zaman? 2 saniyede alır. OB arasını 1 saniyede alır. AD arasını, bakın A'dan D'ye kadar olan zamanı soruyor. 2, o zaman 1 de burada var. 3, 4, 2 de burada. 6 saniye olarak sorumuzun cevabını bulmuş oluruz. Evet, bir başka örnek soruyla devam ediyoruz. KL noktalar arasında basit harmonik hareket yapan bir cismin T eşittir 0 anında K noktasından harekete başlıyor. Demek ki cisim K noktasından harekete başlayacak. Bu yönde gitmesi gerekiyor. Hangi noktalar arasında? KL noktalar arasında. Uç noktalarımız KL. Noktalar arası uzaklıklar yine eşit. Öyleyse tam ortadaki noktaya ne diyoruz? Evet, denge konumu diyoruz arkadaşlar. Evet, burası denge konumu. Şimdi o zaman buraya doğru giderken ne yapacak? Hızlanacak. Şimdi ne demiş? KN arasını 8 saniyede aldığına göre demiş. KN arasını. Yine hemen işlemimizi yapalım. Noktalar uzaklar eşit olduğuna göre arkadaşlar hemen ben ne diyorum? MO arasını T gibi bir zamanda alıyorsa burayı 2T gibi bir zamanda alır. Veya burayı T bölü 12 gibi bir zamanda alıyorsa burayı T bölü 6 bir zamanda alacak demektir. Bakın buradaki küçük t ile buradaki büyük t'yi lütfen karıştırmayın. Bu zaman olarak ifade ettim. Küçük t dersem bu bunun iki katı olacak. Aynı şekilde burayı da bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi nereden nereye gidiyor? K'dan N'ye gidiyor arkadaşlar. K'dan nereye gidiyor? N'ye gidiyor. O zaman K'dan N'ye gittiğine göre buraya gittiğimizde biz şu mesafeleri topluyoruz. O zaman burası da T'dir diyebilirim. 2T, T, T. O zaman buraya ne diyeceğiz? 4T eşittir 8 diyeceğiz. 4T eşittir 8 ise buradan T ne çıkar? 2 çıkar. 2 saniye çıkar. Bu buradaki zaman aralığı. Peki periyottan gidersek şimdi 2T, T, 3T. Şurası neydi? T bölü 4. T bölü 4 dediğimiz zaman neye eşit? 3T'ye eşitse periyot buradan ne çıkar? 12T çıkar. T'yi kaç bulduk? 2 bulduk. Öyleyse arkadaşlar buradan periyodumuzun evet 12 çarpı 2'den 24 saniye olduğunu söyleyebiliriz. Evet, cismin periyodu kaçmış? 24 saniyeymiş. Cismin 20 saniye sonra nerede olduğunu soruyor ikinci soruda. Önce şuraları bir temizleyelim arkadaşlar. Şurayı bir temizleyelim şöyle. Şimdi o zaman şunu yapabiliriz.
Şimdi ne yapmıştı? Burayı 2 saniyede alıyor. Burayı 2 saniyede alıyor. Burayı kaç saniyede alır o zaman? 4 saniyede alır. Burayı kaç saniyede alıyor? 2 saniyede. Burayı ne kadar zamanda alıyor? 4 saniyede diyebiliriz. Evet. Şimdi nereden başlamıştık? K noktasından harekete başladık. Bu yönde gidiyoruz. Bize neyi soruyor? 20 saniye sonra soruyor. Evet. Şimdi 4 saniye sonra M'ye geliyoruz. 6. saniyede neredeyiz? Denge konumundayız. O'dayız. Bir 2 daha gittik. Ne oldu? 8 oldu. Bakın 4, 2, 6, 2 daha 8. Buraya geldik. 12. saniyede L noktasındayız. Tabii tekrardan ne yapacağız? Geri döneceğiz. Şimdi geri döndüğümüz zaman o zaman ne yapıyoruz? Bir 4 daha ekliyoruz buna. 4, 12'ye 4 ekledik. Burası kaç oldu? 16. 16. saniyede neredeyiz? N'deyiz. Peki bir 2 daha ekledik. 18. saniyede neredeyiz? O'dayız. Peki bir 2 daha eklersek 20. saniyede neredeyiz? 20. saniyede M noktasındayız. Evet. 20 saniye sonra nerededir diye sormuştu. Evet, cevabımız M noktası şeklinde olmalıdır arkadaşlar. Evet, bu konuyla ilgili son örneğimize geçiyorum arkadaşlar. Sürtünmesi yatay düzlemde K ve N noktaları arasında harmonik hareket yapan bir cismin periyodu 12 saniyedir diyor. Periyodu 12 saniyedir. Şimdi buraya baktığımız zaman işte K, L, yani şu noktaların aralarının eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar. Şimdi o zaman burayı ne kadar zamanda alıyor? Burayı T bölü 6'da alıyorsa burayı T bölü 12'de alıyor. Burayı T bölü 12'de alıyor. Burayı T bölü 6'da alıyor. T 12 olduğuna göre demek ki burayı 1 saniyede alıyor. Burayı 2 saniyede alıyor. Yine OM arasında 1 saniyede, MN arasında 2 saniyede alıyor. 16 saniye sonra nerededir diye sormuş. Şimdi 16 saniye sonra nerededir? O zaman ne yapmamız lazım? Saymamız gerekiyor. 1 saniye sonra M noktasında, 3 saniye sonra N noktasında, bir 3 saniye daha geçerse yani 6. saniyede tekrardan O noktasına geri gelmiş olur ama hareket yönü bu kez sola doğru. 7. saniyede L noktasında, 9. saniyede nerede? 9 saniye sonra K noktasında. Evet. O zaman devam ediyoruz. 9, 2 daha 11 ve 12. 12 zaten periyot demek. Periyot harekete başladığı noktaya tekrardan aynı yönde gelmesi demekti. Şimdi o zaman 12 geçti. Bize ne sormuştu? 16. Demek ki O'dan devam ediyoruz. 12, 13, 15. Şimdi 17 olsa M'de olacaktı. Geri dön tekrardan. O zaman nereye geldi arkadaşlar? MN arasına denk geldi. O zaman 16 saniye sonra nerededir? 16 saniye sonra MN arasındadır. Şimdi tabii ben buradan başlangıçtan başlayarak bunu uzattım. Şimdi verilen süreye bakarsak arkadaşlar, hemen verilen süreye bakalım. Eğer verilen süre periyodumuzdan büyükse arkadaşlar, o zaman periyodu çıkaralım. Yani şunu yapalım. Burayı temizleyeyim. Periyodumuz 12 saniye. Buradaki 16 saniye. Şimdi 16 eksi 12, 4 saniyelik bir zaman dilimi kalacak. Zaten şimdi 12 saniye sonra tekrardan bu yönde ve bu noktada olacak. Yani 12'nin de buraya gelmiş olacak zaten. Şimdi bundan sonrasını sayarız. Şimdi burası ne kadar? T bölü 12 yani 1 saniye. Burası ne kadar? 2 saniye değil miydi? Kalan süre kaç? 4. O zaman bu 4'e göre bunu götürmemiz lazım. Yani 13 M'de, 13. saniyede M'de, 15. saniyede nerede? N noktasında. Ama 16 olması lazım. Geriye ne kaldı? 1 saniye. Tekrardan M'ye geri dönmesi için 2 saniye gerekiyor. Ama elimizde 1 saniye olduğuna göre demek ki cisim burada bir yerde bu yönde tabi hareket ediyor. Kalması gerekir. O zaman sorumuzun cevabı MN olarak bulunmuş olur. Evet. Örnekleri tekrar tekrar inceleyin arkadaşlar. Soru çözmeyi unutmayın. Takıldığınız yerde bize ulaşın.